Girip orta noktaya ulaşmak üzere.
Çantayı aldım ve sonunda orta noktaya ulaştım. Bu noktada her şey çok rahat.
Bu biraz zorlu çünkü bunu nasıl taşımanız gerektiğini bulmak zorundasınız. Doğru şekilde taşımazsanız çarpılır ve bir lazere dokunarak sizi tekrar başa götürebilir. Orta noktaya
Arada durmak gerçekten sinir bozucu. Bu gerçekten beni öfkelendirmeyi başarabilir. İşte o anda durdum ve şunu fark ettim. Sizi öfkelendiren sizi kontrol eder.
Karen bir saatlik zaman sınırına yaklaşıyor. 3 dakikan kaldı.
Tam 3 dakika uyarısını verdi ve bu noktada olay sadece bitireceğim, asla vazgeçmeyeceğim moduna girdi.
30 saniye.
Ne oldu?
20 saniye.
Heyecanlandım ben.
Dur. Olduğun yerde kal. Kaldığın yer burası.
Bu testi ilk baktığımda zor demiştim ama ne kadar zor olduğunu fark edememiştim. Sonra
Sağ çevireyim yufka.
buraya kadar geldiğim için mutluyum.
İyi iş çıkardın. Sona çok yaklaştın ama hala oyundan ayrılmış değilsin.
Git otur.
Eğer diğerlerinden daha ileride bitirmişsen hala devam edebilirsin. Yine de iyi iş.
Teşekkür ederim.
Biraz dinlen ve hazırlan.
Teşekkür ederim.
Pekala.
İşi yapmaya hazırım.
Tamam o zaman sana bol şans. Gel bakalım.
Bir SEAL olarak lazerlerle pek karşılaşmayız. Bence hepimiz bu testte aynı seviyedeyiz. Yapmaya çalıştığım ilk şey kendime bir yol çizmek oldu. Arka tarafta çanta gördüm ve kendi kendime vay canına bayağı uzaktaymış dedim.
Chris çok iyi bir başlangıç yaptı. Örümcek adam gibi ilerliyor. Başlangıca dön. Erken koş. Geri.
Bu lazerlerden bazıları çok ağır ve yere çok yakın. Burada ilerlemek gerçekten çok zor.
Burası biraz aldatıcı. Başlangıç oldukça karmaşık. İşte oldu. Şimdi yavaşlayıp hareketlerini kontrol etmesi gerekiyor.
Bazı lazerler yere gerçekten çok yakınlar. Birçok dört çizgili lazer var ve çok fazla duman var. Bir SEAL olarak kendimi hız, çeviklik, koordinasyon ve denge konusunda biraz daha avantajlı görüyorum.
Chris bir ninja gibi çalışıyor. Testin aldatıcı noktalarından biri de bu Lazerlerin farklı çaplarda olmaları. Bazıları çok ince, bazıları ise çok kalın. O yüzden bazen farkına varmadan lazere değme ihtimaliniz var. Ve bazıları da çok kalın. Geçtiğinizi sanıp yanılabilirsiniz.
Etap boyunca ilerlerken vücudumun bütün hareketlerini kontrol etmek istiyorum. Çünkü hata yapmak istemiyorum. Çünkü bu hatalar çok pahalıya mal oluyor. O yüzden çok gayretli, sabırlı ve sakin davranıyorum. Bedenimin düz olmasına, kafamın çok fazla sallanmamasına dikkat ediyorum. Kıyafetlerimin lazere değmemesini istiyorum. Yani zamanımı oldukça dikkatli bir şekilde kullanıyorum.
Neredeyse 6 dakika oldu ve Chris odaya girmeye çok yakın.
Kelepçeyi taktım ama biraz fazla sıkmışım. Kapıdan çıktım ve etaba tekrardan döndüm. Sonra fark ettim ki bu açıdan her şey çok farklı görünüyor. Yani oyun planını tekrar düzenlemem gerekiyor.
Chris 7. dakikada ve neredeyse dönüşün yarısına geldi.
Etrafıma baktım ve etabın dinamikleri kesinlikle değişmişti. Artık tamamen farklı bir etaptı. Lazerler tamamen farklı bir pozisyondan geliyor gibi görünüyordu. İlk seferinde burayı nasıl geçtiğimi hatırlayamıyorum.
Yaratıcı bir hareket.
Sadece bir iki adım geriye savrulurdum ve vücudumu tamamen hareket ettirmem gerekiyordu. Etrafımın farkına varmaya, lazerlerin limitlerinin farkına varmaya ve kendi vücudumun sınırlarının farkına varmaya başladım.
Ortaya geri dön.
Geri dönmek çok sinir bozucu bir şey çünkü rahatladıkça kendinizi daha hızlı dönmeye yönlendiriyorsunuz. Ve o zaman kendinize gelip aslında burada hızlı gitmek hiçbir işime yaramayacak demeniz gerekiyor. Tekrar kendime gelmem gerekiyordu bazen. Hızlı olmak için yavaş ilerlemeniz gerekiyor.
Açılar.
Arkadaşlar böreğim pişti. Gördüğünüz gibi. Mis gibi. Şimdi fırından alıyorum.
Tahtamın üstüne koyuyorum. Böreğimi göstereceğim sizlere. Mis gibi kıtır kıtır, çıtır çıtır cevizli, şekerli börek arkadaşlar. Şerbet dökülmüyor buna. Bu şekilde yeniliyor. Çok harika oldu. Tabak versene. Şimdi sizlere bir tane alıp göstereceğim. Pasta tabağı ver. Arkadaşlar böreğimizin hamuru çok kolay açılıyor. Elle açtım arkadaşlar. Yağlı bir hamur. Böreğimizin hamurunda 2,5 su bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı sirke, 1 çay kaşığı karbonat. Bunlardan oluşuyor. 2 tatlı kaşığı tuz. Kulak memesi yumuşaklığında yoğuruyoruz arkadaşlar güzelce. Bir 10 dakika yoğuruyoruz hamurumuzu. Sonra pasta tabağı mandalina büyüklüğünde hamurlarımızı ayırıyoruz. Arkadaşlar pasta tabağı büyüklüğünde açıp yağlayıp üst üste diziyoruz. Sonra da hemen hiç bekletmeden açıyoruz arkadaşlar. Eğer fazla bekletirsek birbirine yapışır. Açamayız arkadaşlar. Bir de hava çok sıcak. Kışın yaparsanız bir 10 dakika bekletebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, mis gibi. Çıtır çıtır bakın arkadaşlar. Baklava hamuru gibi de oluyor. Bakın. İnceliğini görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Çıtır çıtır. Bu şekilde. Elimle kamerayı tuttuğum için gösteremiyorum. İşte hamurunda dediğim gibi sirke var arkadaşlar. Daha kıtır oluyor. İçinde şeker, ceviz var. Gördüğünüz gibi. Mis gibi arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca böreğimizin altına neler kattığımı yazacağım. İçine neler kattığımı size söyledim ama yazacağım arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.